Senin yapacağın kurguyu Lan böyle video girişi mi olur? Çok beklettik değil mi? Geldik. Biz de beklemeyi pek sevmiyoruz ama bu süreç çok saçma bir süreç. Video girişlerindeki o uzun uzun konuşmaları hiç sevmiyorum. Hiçbirimiz dinlemiyoruz. Ben izlemediğim şeyi size izletmek istemiyorum. O yüzden anlatmayacağım. Bugün yanımda Sarı var. Sarı, hoş geldin Sarı.
Hoş bulduk.
Gel gel dön gel. Çevir.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi.
Ne yapıyoruz? Sen konuş.
Ne yapıyoruz bugün? Bir tane bildiğim kadarıyla bir Mercedes alıyoruz.
Mercedes alıyoruz. Neden Mercedes? Şimdi ben bir araç kendime sürekli kullanacağım bir araç almak istiyordum. 3 tane 4 tane seçenek arasındaydım. 1 3 serisi, 2 A5, 3 CLA, 4 C.
C.
Şimdi 3 serisini tam bir piç arabası olduğu için attım.
Niye attın?
Tam bir piç arabası çünkü.
Evet, piç arabası. Miyiz?
Değiliz.
Değil.
Allah korusun. CLA da ne bileyim böyle bir soğudum arabadan. Bir böyle bir eksik hissettim arabayı.
<laughs> Olmadı o.
O da olmadı.
A5.
A5 vardı. Böyle dana gibi bir araba. Kalıplı. Performansı da iyi. İçi de güzel. Ben A5'i niye elledim? Ben A5'i niye elledim? <laughs>
A5.
Neyse en son geldik. Yunus sürekli açı değiştiriyorsun. Geride duracağım ya.
Kamera kaç kilo? Ya.
Çok mu ağır bakayım? Oo, oo, oo. Ağırmış. Güzel. Ağır kameraları <laughs> severim. Gidelim. Hanımefendi arıyor. Pelin Hanım Mercedes. Alo.
Neredesiniz?
Geldik biz konumdayız. Hatta ben bir araba görüyorum. Büyük ihtimalle o kapının önünde bir.
Evet, dışarı bırakmıştım. Tamam, geliyorum ben de.
Tamam tamam bekliyoruz. Sağ olun.
Görüşürüz.
Abi gör arabayı. Gör arabayı.
Gördük mü?
Gör arabayı.
Arabaya gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Emin ben. Nasılsınız?
Pelin ben iyiyim, siz? Şu haberden falan mı geldiniz?
Biz de iyiyiz.
Kamera ne?
Ya o arkadaş, biz bayağıdır para biriktiriyoruz. Biz iki tane öğrenciyiz böyle. Hani bu da bize anı kalsın diye falan çekeyim dedi.
Bir şiir de benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Gördük, konuştuk zaten.
Hı, evet konuşmuştuk.
Yine de siz bir bilgi verecek misiniz? Araç nedir, ne değildir?
Yani şöyle aslında aracı ben kullanmıyorum. Babamın da araç.
Hı.
Ama şirket aracı verdikleri için ona bunu bana verdi. Ben daha hani böyle kendime küçük bir şey baktığım için de satmayı düşünüyorum.
Ne araç fazlalığından satıyorsunuz gibi.
Aynen öyle. Evet, o yüzden satıyorum.
Tamam, ben bir bakayım araca izin varsa.
Olur. Tabii ki.
Çok özür dilerim. Herhangi bir boya değişen vesaire yok dediniz değil mi?
Yok hayır. Yani geçen hafta bir ekspertiz yaptırmıştım. Hani dilerseniz yine siz de yaptırabilirsiniz. Arkaya koymuştum raporları da oradan bakabilirsiniz.
Ha, rapor var mı?
Var evet.
Bakarız, tamam. Şey, taş izleri var sadece. Taş bak, burada taş. Kaput filmli. Güzel. Kaput filmi önemli bu arada. Bilgi vermiş de olayım. Kaput filmi şu taşlardan korur ama taşlardan sonra kaput filmi yaptırılmış büyük ihtimalle. Bak gel buraya. Ufak bir iki tane buralarda. Netledin mi?
Evet.
İz var. Ama onlardan sonra yaptırılmış. Kaput nereden açılıyor lan Mercedes'le? Şurada bir şey var. Çekeyim mi lan?
Çek çek, korkma.
Heh, açıldı.
Açıldı.
Bunların iki tarafta sensörleri var. İki taraftan basmayınca bazen kaput açık uyarısı veriyor bu arabalar. Şeye bir bakabilir miyim? Rapora.
Ekspertiz burada.
Ceza borcu yok, vergi borcu yok, ispark borcu yok. Zaten çok fazla teferruatın da teferruatı bilgisi. Anlayacağın yerler. Gel Yunus. Çizik mevcut mu? Neresi bu? Arkada bir gamze vardı. Onu diyordur kesin. Sol arkada bir gamze var. Gel bak göstereyim ben onu sana. Burada aracın bir gamzesi vardı. Bak gördün mü? Şundan bahsediyordur büyük ihtimalle. Ya her şey orijinal ya. Araba değil, farklı bir şey yok. Zaten geçen hafta yapılmış. Bunların zaten bir ay garantisi de var da. O da fasafiso yani. Çok fazla bir şey değil. En fullünün fullünü yaptırmışsınız bir de Pelin Hanım. Pelin Hanım paraya kıymış. Fullün de fullü ekspertiz yaptırmış. Normalde 3 sayfa verirler. Pelin Hanım'a 18 sayfa vermişler. Farklı bir şey de yok. Hani şimdi biz bir de yürürüne bakalım isterseniz.
Olur.
Bir bakalım yine ne olur ne olmaz.
Olabilir tabii.
Gerçi 11 bin araba ama yine de bir turlayalım şöyle. Gideyim böyle gideyim mi? Mi şuradan yukarı bir? Kalan yakıt bakın uyarı veriyor. Bir tepki verir misiniz Pelin Hanım?
<laughs> İleride
Pelin Hanım bir tepki verir misiniz?
Ha beni bunalıma koyma ha.
Orospu!
Pelin Hanım bu arada siz ne iş yapıyordunuz?
Ben endüstri mühendisiyim.
Hiç
Sağlık sektöründe çalışıyorum.
bitmeyecek sektör değil mi? Ne güzel.
Aynen öyle. Özellikle bu kriz dönemlerinde en az etkilenen sektör ama daha maalesef tabii keşke kimse olmasa ama.
Hep illa ki herkes bir hasta olacak değil mi? Gerçekten bunu canı gönülden söylüyor musunuz?
<laughs>
Yunus bu ne lan?
Gör bunu gör. Görüyor musun? Arama kurtarma. Allah'ını seversen kaybolayım da kurtar. İnşallah bir dahakine buradan bir ev alırız ya. Değil mi Sarı?
Ev mi? Villa.
Yakın evin olarak.
Ev demek yasak mı? <laughs> Evde mi alınır?
Villa.
<laughs> Bir aramızda bir istişare yapalım. Yağmur da yağıyor ama. Bir kendimiz aramızda şimdi
Tamam olur.
Ne yapıyoruz?
değil mi? Abi ben zaten araba gördüğüm gibi benim araba aşırı hoşuma gitti. BMW'de biliyorsunuz bej döşemeler vardı ve o bej döşemelere hasta olduğumu söylemiştim.
Evet.
Ama bunda da siyah içi siyah çok hoşuma gitti.
Aynen.
Ya her zaman olduğu gibi taktik. Pek övmedim arabayı dikkat ettiyseniz. Sen ne diyorsun?
Ne dedi bize? 208 mi dedi? Sen 208 bini nereden buldun?
Bu soru gerçekten altta da çok soruluyor. Çalışınca oluyor. Çalışınca ölüyor da hem de. Ne diyorsun ya? Ben tamam diyorum ben.
<laughs> 208, 200 yapar mı ya?
200'ü mü zorlayayım? Lan kadın dedi ki o fiyata geldiyseniz hiç gelmeyin dedi.
200'ü
Keşke gelmeseydiniz dedi. Ama telefonda da bana söyle dedi ki gel hani bir şey yapamam hiç pazarlığa gelmeyin. Saat 16, bir saatimiz var noterin kapanmasına.
çıkar ya. Bir saatte hallederiz biz bu işi.
Hallederiz. Gidelim.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Hayır.
Yani şöyle fiyatı iyi bile verdiğimi düşünüyorum açıkçası. Yani araç iyi çünkü gördünüz.
Sanırım hani bir buçuk hafta falan olmuş ilan açalı. Ha, siz yeni araç alacaksınız.
Evet, yeni. Evet.
Ne siz bekleyin ne biz bekleyelim. Şimdi biz gelmişiz buraya kadar. Telefonda dediniz tamam hani.
Dedim aynen öyle. Hani ben de bilerek geldiniz diye rahattım aslında ama.
Ama biz şimdi paramız cebimizde geldik. Biz arabayı beğendik, gördük.
Hı hı.
Siz arabayı satmak istiyorsunuz, biz almak istiyoruz. Yani bir orta yolu bulalım.
Maalesef dediğim gibi inemiyorum.
208 dediniz. Hani 200'lere inelim ya.
208 evet. Aşağısı olmaz. Yok hayır inemem.
Olmaz mı?
Hem de 200 hayır olmaz asla.
Şimdi Pelin Hanım valla uzatmayalım. Bir saat var notere. Siz bu arabayı satmakta ciddiyseniz ben ona göre konuşayım. Ben bu arabaya 102 bin lira direkt veririm. Direkt sizin bankanıza, hesabınıza.
202 çok az.
Ne olur tamam onu söyleyin.
O zaman anlaşamayız yani 202.
Ne olur onu söyleyin.
Yani ben 208 diyorum.
Bir ortaya gelin ama ben 200 diyorum, siz 208 diyorsunuz, ben yine 200 diyorum, siz yine...
Ortaya gelemem ama 208 hayır. Ama ben pazarlık yapmayacağımı söylemiştim zaten size.
Ben yukarı çıkıyorum, siz hala aynı yerde. Bu iş pazarlıksız olmaz. Ben söyleyeyim. Şu ana kadar bir 30'a yakın araba satmışımdır, almışımdır.
Hı hı.
Pazarlıksız olmaz. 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 Pazarlıksız olmaz. Pazarlıksız olmaz.
Ama tamam en max.
Olmaz. Olmaz, olamaz.
En max 205 diyelim o zaman.
O zaman 204'e fitleyelim bunu.
Hayır 205.
204.
Hayır 205.
204'e direkt notere gidelim.
205 hayır.
204.
Hayır 205.
204,5. 204 bitti, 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 bitti.
204, 204,5.
Bitti, tamam, bitti.
Tamam 204,5 o zaman peki.
Bitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. 2018 model C200 dizel 11.000'de Mercedes. Hayırlı uğurlu olsun. Sen şuraya koyarsın. 204.500 liraya almış olduk.
İlgi için teşekkür ederim.
180 lira olmuş sevgili noter masrafı. Gir şuraya abi. Abi bir de bu böyle saçma sapan bir şeyler söylüyorsunuz ya altta. Ya işte bunlar bilmem ne, bunlar şu. Bak abi bu ne? Mercedes diyor değil mi? Bak abi. Bak abi. Mercedes'i gördün mü? Bak abi. Gördün mü alıcıyı?
Bunu söyleyebiliriz, evet.
Parayı. Parayı gördünüz değil mi hesapta?
<laughs>
<laughs> Canlıyı gördünüz. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun diyorum ben de.
Çok sağ olun. Sizi sormadan söyleyeyim mi?
Güzel günlerde kullanın.
Eve ben bırakabilirim isterseniz.
Evet, iyi olur.
<laughs>
<laughs>
Mercedes, Mercedes, boş ver diskoyu, barları, açalım camları. Mercedes, Mercedes.
Yani Vosvos'la başladığımız yolculukta nerelere geldik? Şu ana kadar ne dediysem tuttum. Ben alacağım dedim, tuttum. 35.000 abonemiz mi var şu an?
O civarlarda.
35.000, 65.000 olduğu anda
Ne veriyorsun? Ne yapıyorsun?
öyle bir şey yapacağım ki açacağım o gün. Bakın söz veriyorum, bir de bunu da göstereceğim orada. Aynı gün olduğu gün sahibinden.com'da konulmuş en pahalı ilan hangisi ise araba, onu alıyorum. Hadi. Ortalama 60 kilometreye ulaştım tam. Frene bastım. 30 metre 20 metre. Çok değil mi ya fren mesafesi?
Biraz.
Benim en sevdiğim özelliğe geldik sıra. Aşırı tatlı bir özellik. Bu araba kendi kendini park edebiliyor. 30'un altında gittiğinde şu altta bir P işareti geliyor. Deniyoruz. Hazır mıyız? Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Yallah şoför yallah, ne bekliysen. Yallah şoför yallah, ne bekliyorsun?
O siktir.
Oğlum BMW'yi gömüyorduk lan. Sen de korktun değil mi? Abi s*** böyle özelliği. Mercedes sana sesleniyorum. K***'ın özelliğini düzgün yapmayacaksan niye yaptın lan? Ne var lan?
Oğlum bari el sallayayım git ondan sonra.
Ha.